Ah, nilüferler de varmış.
Ya dışarıda durma, bence suyun içinde de. Geri dönüyor. Geri dönüyor. Geri dönüyor. Geri dönüyor.
Kim der ki burası bir sitenin küçücük bir havuzu. Bir şey, büyük bir havuzu. Evet.
Ya bunlar ne dersin ya?
Nasıl su?
Bu göçüm tutuyor.
Neyse, sansür yapıyoruz. Şimdi e, Norveç'te arkadaşlarımızın kaldığı bir sitenin rutin bir havuzu burası. Bakın böyle imkanlar bulabiliyorlar. Böyle nilüferler de eksik değil. Evet. Nasıl e, Yusuf su?
Çok güzel vallahi yani kışın gel kış gelmesine rağmen neredeyse sonbahar ya da
Öyle mi? Antalya'yı arattırıyor mu bir Antalyalı olarak?
Antalya'yı arattırıyor. Aynı değil tabii ki de deniz yani.
<laughs> Evet. Murat, nasıl su? Oraya yüzerek mi gittiniz? Aferin sana. O kız ne güzel atladı suya. Evet, bizim Norveç'te arkadaşları ziyaretlerimiz devam ediyor. Ee, Oslo'ya yakın bir noktadayız. Norveç'in güneyi malum buralar. Ee, çok güzel bir yer. Siz anlatır mısınız abi? Biraz.
Ne anlatayım abi?
Evet. Osman abi. Osman abiye misafiriz biz. Osman abi çok güzel bir yeriniz var maşallah.
Evet.
Nilüferlerle kaplı bir gölümüz. Ee, böyle güzel bir imkan. Hiç hayal eder miydiniz böyle bir yer?
Eee, Türkiye'den ayrıldığım zaman düşündüğüm şey büyük bir ihtimalle bir çadırda veya konteynerde yaşarız diye düşünüyorduk.
Vay, o kadar beklentiyi düşürmüştün yani.
Gerçekten çok diplerdeydik yani sıfırın altında negatiftik zaten Norveç'teyiz, kutuplarda yaşıyoruz. Ama sağ olsun Norveç hükümeti bize sahip çıktı. Güzel bir ev verdi ve neticesinde baktık ki yanında e, iki tane e, havuzumuz var ama tabii bir havuz bu.
<laughs> Bayağı da kü- kötü, küçük.
Biri küçücük bir göl. <chuckles> Evet, Antalya'dan gelen birisi olarak suya çok aşinayız. Çok seviyoruz gerçekten suyu. Onun için çocuklar sağ olsunlar her Allah'ın günü gelip bu küçücük havuzda, tabii havuzda beraberce yüzüyorlar.
Ve tabii yazın.
Evet, <chuckles> tabii yazın ama burada insanlar kışın da aynı şekilde yüzmeye devam ediyorlar.
<laughs> Soğuk hiç.
Yani onlar için yaz kış önemli değil. Ee, güneşin çıkması, görünmesi yeterli onlar için. Yeter ki bir su birikintisi görsünler, hemen atlıyorlar.
He, tabii.
Yani çocuklar adına, bizim adımıza da e, Antalya'dan ayrılan birisi olarak E, yabancılık çekmedik. Allah'a şükürler olsun.
Maşallah abi ya. Yani Norveç'i tavsiye eder misiniz? Ee, ülke tercihi yapan bir sürü yapacak arkadaşlar var.
Evet.
Gidip yerleşim diye. Norveç çok merak edilen ülkelerden biri.
Yani işin açıkçası ben e, matematik öğretmeniyim. Bir daha dünyaya gelsem matematik öğretmeni olurum diyorum. Birilerinin zor olduğunu düşünmesine rağmen. Yine hicret etsem derim ki yine Norveç'e gelirdim.
Çok güzel.
Ama Türkiye'den ayrılırken e, kesinlikle aklımdan geçmiyordu Norveç'e gelmek. Yani şartlar onu gerektirdi ama tekrar hicret etmek istesem herhalde Norveç'i tercih ederim.
Allah, o derece keskin.
Evet, o, o derece Rabbim sevdirdi buraları.
Jüstemo.
Efendim.
Çok çok mu üşüyorsunuz? Vay be. Çocuklar için gerçekten çok güzel olmuş abi ya. Osman abi.
Çok hoş, çok güzel mekanlar gerçekten.
Yenge de konuşur mu? Kadınlar. Buyursun bayan.
Konuşurum. <laughs> Ebru.
Ablanın adı neydi? Ebru abla. Ebru abla. Sana da sorular sorsak biraz. Bir sürü ablamız da var izleyen.
Tabii ki tabii.
Gel. Şöyle sen ablayı getir abi. Norveç'i e, tavsiye eder misiniz? Bana çok sorular geliyor çünkü. Ebru abla.
Kim havlu kullanmak istiyor?
Eee, ya ben bu yolculuğun hiçbir anında neden demedim. İlk geldiğimizden beri hep bir hoşgörüyle, bir sıcaklıkla karşılaştık, karşılandık.
Havlu mu istedin sen?
Hiçbir kere bile pişman olmadım. Eee, kesinlikle tavsiye ederim, evet.
Aa, çok iyi. Yani böyle bir ülke hayal etmemiştik belki, değil mi? Böyle güzel imkanlar içeren.
Vallahi donuyorum dedi doğru ya, ben de donuyorum be.
Evet, aynen öyle. Yani imkân, maddi anlamda bir sürü imkânı tabii ki var. Ama her şeyden öte kendinizi, eee, güvende ve huzurda hissetmeniz, yani o anlamda
Lol.
Değil mi?
burada hiç kimsenin sizi bir ö ötekileştirmemesi.
En birinci önceliğimiz bunlar.
Evet, yani, emm, birçok anlamda yani hiçbir şekilde yadırganmamanız, sizi olduğunuz gibi insanların kabul etmesi yani. Burada birinci önceliğimiz.
Çok güzel.
Ben onun için burada olduğumdan çok mutluyum yani.
Bu, bununla birlikte tabii bunu, bunları bulmakla birlikte böyle hemen apartmanların yanında böyle bir sanki gezegen değişti. Sanki böyle e, bir Amazon'a geldik yani bu kadar mı yakın oluyor, iç içe oluyor böyle bir ülke.
Evet. Ben sabah işe giderken bu yolu kullanıyorum. Bisiklet yolum benim burası. Bu küçük ormanın içinden geçip şuradan şu tepeye çıkıyorum ana yola gidene kadar.
Hmm.
Eee, genellikle o tepeye çıktığımda bisikletimi orada durdurup bir dönüp bakıyorum. Sabah gidiyorum işe. Yani kuş sesleri, sabah buranın kokusu da bir başka oluyor. Çiçekler vesaire falan. Eee, şu manzaraya bakıyorum. Hani bizim ancak belki manzara resimlerinde gördüğümüz o evlerin yansıması vesaire falan. Eee, çok defa sordum gerçekten. Bunu öylesine anlatmıyorum yani. Çok o tepede durup dönüp bakıp tefekkür ettim yani. Gerçekten böyle bir yerde mi yaşıyorum diye.
Ha, gerçekten öyle ama abla.
Yani Allah çok büyük, çok güzel şeyler nasip ediyor.
Misafir olduğumuz bu çift karı koca matematikçi. Ee, ben pek rastlamamıştım böyle <laughs> matematikçilerin bir arada olması.
Ee, bu yönüyle de burada bilmiyorum, e, mesleğiniz bu yönlü mü olacak burada?
Eee, şu anda mesleğim o yönde değil ama gelecek ne getirir? Yaşadıklarım birazcık çok ileriye dair plan yapmamayı öğretti. Tabii ki planlarım var ama şimdilik öyle değil yani. Bakalım günler ne gösterecek.
Ama hadi bakalım inşallah.
Şu.
Evet, e, ortanca çocuk, düşme arkaya. Heh.
Çok.
Yusuf, Yusuf e, nasıl? E, üşüyorsun onu biliyorum, onu sormayacağım.
Evet, hava soğuk.
<laughs> Nasıl, memnun musun Norveç'ten?
Yani Norveç gelirken hiç böyle bir şeyim yoktu yani böyle bir beklentim yoktu hani.
Haritada yerini biliyor muydun?
Yani Norveç'in yerini şey olarak biliyorum ama hani gelirken gerçekten hani böyle bir eve oturup bu kadar resmen kocaman bir hani bir havuzumuz var yani doğanın ortasında. Çok güzel bir yer yani.
Değil mi? Ne kadar güzel. Baksana arkanda sanki tabiatla iç içe. Halbuki şu kadar ağaçların bulunduğu yerin tersi de sizin eviniz, apartmanınız falan var.
Gerçekten öyle. Yani böyle yerleri hani belgesellerde görürdük, görseydik hani böyle adamın gidip de böyle çekeceği bir yerde ama artık günlük yazın gelip yüzebileceğimiz bir yer.
Evet. Değil mi?
Çok mükemmel gerçekten.
Şey, okul okul nasıl? Ne, nasıl bir okula gidiyorsun?
Okulumuz, okulda lise hani işte ilkokul, ortaokul, lise yan yana üç tane okulumuz var. Hepsi de çok yakın. Bisikletle üç beş dakika sürüyor zaten. Hani gidiyorum, Norveççe konuşuyoruz, İngilizce konuşuyoruz.
Bisikletle mi gidiyorsun?
Bisikletle gidiyorum kış olmadığı sürece. Kar olduğunda yürüyorum.
Bisiklet yolları falan çok burada kolay, ferah.
Evet, bisiklet için çok hani yollar güzel, bisiklete dayanıklı yapmışlar. Arabadan hani araba yerine hani bisiklet kullanın şeyinde biraz daha ya da elektrikli arabaya doğru işte. Bisikletle.
<coughs> Ay elhamdülillah. Evet. Üşüyen adam heykeli, çocuk heykeli. Şey, e, burada e, iki dil sanırım önde, Norveççe tabii, bir de İngilizce mi?
Norveççe, İngilizce okulda hani hoca, tüm hocalar hani Norveç hocasıyla da beden hocasıyla da matematik hocasıyla da hepsiyle ben açıkçası İngilizce konuşarak anlaşabiliyorum yani herkes İngilizce biliyor.
Aa, çok iyi. Sen gelmeden İngilizcen var mıydı biraz?
Yani az çok vardı ki kesinlikle çok yardımcı oldu. Hem Norveç'e yakın bir dil hem de İngilizce dediğim gibi ben dışarıda herhangi bir konuşsanız İngilizce konuşsanız İngilizce cevap verir yani herkes biliyor diyeyim.
Evet. Çok iyi, çok iyi. İyi maşallah. Mutlusun yani.
Kesinlikle evet yani.
Evet, bindikleri ada uzaklaşmaya başladı. İyi maşallah, kız da iyi kullanıyor.
Hareket eden adam.
Ee, Betül şey e, biliyor yüzme.
Benim kardeşim iki üç yaşından beri yüzme biliyor. O suda doğdu, suda devam ediyor hala.
Oo maşallah ya. Bakın ne güzel bir yer. Arkadaşlarımız böyle kalıyor. Burada başka e, arkadaşlarımız var mı kalan? E, Osman abi.
Yakınlar on on beş dakikalık yolda.
Bizim bulunmuş olduğumuz bölgede dört beş, bizim bulunduğumuz bölgede dört beş arkadaşız ama yakın civarda üç dört kilometre ileride bir yer daha var.
Bir, bir... Oo.
Orada da bir dört beş arkadaş var. Toplamda bir on civarında arkadaş.
Çok iyi. Benim buralarda fark ettiğim müthiş bir kaynaşma var. Buradaki kamplarda e, zoraki o yerleşim yerinde e, Çok iyi bir tanışma olmuş, kaynaşma olmuş. Sonra herkes bir yere dağıldığı zaman bu arkadaşlıklar devam ediyor. Bu gurbetteki dostluk bambaşka bir şey. Değil mi?
Yani biz ona kamp arkadaşlığı diyoruz. Kamp arkadaşlığı, evet.
Öyle bir kavram daha girdi yani.
Kamp arkadaşlığımız belki e, Türkiye'deyken öğrencilerle kamp yapıyorduk. Oradaki kamp arkadaşlığı çocuklar arasında ciddi bir samimiyete sebep, sebep oluyordu. Birbirlerini unutmuyorlardı. Aynı şekilde biz buraya geldiğimiz zaman bir sekiz ay e, kampta kaldık. O kamp arkadaşlığı içerisinde yüz elli arkadaş kampta beraber Türk olarak kalıyorduk. Ve gerçekten muhteşem bir birliktelikti. Onları her zaman yad ediyoruz. Şu an o arkadaşların her biri Norveç'in dört bir yanına, yani birileri evet tohum misali yayıldılar.
Çok iyi. Tohum misali değil mi?
Rabbim inşallah güzel hizmetlerde bulunmayı gelecekte nasip eder hepimize.
İnşallah inşallah. Görüyorum çocuklarına kadar, e, çocuklarına kadar abi görüyorum. Artık neyse beni de özlemişlerdi takipçileri. <laughs> E, bugün de lacivert giydim.
Evet.
O şapka maşallah ya pantolonuma ya buna uyum sağlayacak. Tamamen mürekkebe daldıralım. Şu renk olsun. Şey mürekkepliydi de yıkamışlar geçin diye şeyle, kolonyayla iyice yayılmış arkaya, e, ma maviye.
Evet. Öyle mi? Yazık olmuş. O zaman size bir tane hediye alalım. <laughs>
<laughs> Bunun için anlattım zaten. <laughs> Şimdi ya çocuklarına kadar görüyorum dostlar da maşallah bu coğrafyanın eksiklerini de aslında dikkatle bakınca görürsün. Kendi eksikliğinle kıyaslayınca dop dolu bir sayfa görüyorsun Amin Maluf'un ifadesiyle. Her şeyini halletmiş bir coğrafya, memleket diye ama değil işte. Ee, ne bunlardan istifade edecek, alınacak, çocuklarımızı bozacak e, deyip get dolaşma, ne de her şeylerini halletmiş, bizim ekstra bir şey, hiç, hiçbir şeyimize ihtiyaçları yok zehabına kapılmamak lazım. Ee, Amin Maluf çok güzel diyor abi. Evet diyor, kirli geleneğimizle kaynaklı kirli adet alışkanlıklarımız var vestiyerde bırakmamız gereken. Ama emin olun çeyizinizde, sandığınızda getirdikleriniz o kadar değerlerde ihtiyacı var ki diyor bu Hristiyan Amin Maluf. Herhalde işin özeti o değil mi abi?
Evet, kesinlikle. Yani kutuplardayız belki. Yani buz gibi bir ülkedeyiz ama e, Rabbim gerçekten e, kalpleri ısıtıyor ve sevdiriyor e, bu memleketlere. Herhalde o da hicretin bir e, ekstra güzelliği diye düşünüyorum yani.
İyi maşallah. Çok iyi ya, çok iyi. Hayırlı yaşayın hocam. Norveç, İsveç yaşanılısı güzel yerler. Burada olsa yanar o yeşil kesin. Keşke imkan, Allah korusun ya. Ee, sizin de yerler yandı değil mi Antalya?
E, arkadaşlarımızın hepsini bekleriz, misafir ederiz İnşallah.
Aa. Abi dur, beni şımarttınız.
E, kapım, kapım, kapımız, <laughs> kapımız her zaman açık.
Ben zaten bir daha geleceğim. <laughs> Evet dostlar, bu kadar yeter. Size Norveç'ten seslendik. Diğer sonra izleyen arkadaşlara da hepsine selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Norveç'ten ee, arkadaşların kaldığı evin küçük bir havuzundan seslendik.
Sen burada bir anahtar var şimdi. Yani gidersin ama şey olur şimdi çıkacak.
beş dakika yetişiyorum.